Oh. Hepinize hayırlı akşamlar efendim. Şükürler olsun ki bir akşam daha evime kavuştum. O köprü trafiği, İstanbul trafiği insanı vallahi veremediyor. Şimdi geldim terasımda güzelce. Biz anneciğimin halılarını yıkayacağız bu akşam. Annemin halıları battı çünkü. Hatta annem benden önce gelmiş, birkaç tanesini burayı ıslatmış bırakmış. Önce bir çay demlesin de bir çay içelim dedim. Şimdi çay demliyor anneciğim. Önce bir çay içelim. Sonra halıları yıkayacağız. Bugün de sağ olsun terasa bir tane usta geldi şuraya bir mermer yerleştirmeye. Zaten bir tanesi gelip başka bir işi içine sıçmamış gitmiyor. LED'i koparmış yanlışlıkla. O yüzden terası şu anda LED'i yok. Verem oluyorum. Ben bu ustalara verem oluyorum. Vallahi billahi bak. Yani mermer yapmaya geliyorsun. Evdeki sağlam lambayı nasıl bozmayı beceriyorsun ben bilmiyorum. Sonra diyorlar ki söyleniyorsun. Gel de söylenme. Şimdi bir daha yarın led almam gerekecek. Kıç kadar bir mermer için 5 metre ledi koparmış. Anneciğim çayı demleyip getirmiş. Çayı baş köşemize koyduk. Tabi birazdan halıları yıkanacağı için önden rüşvet. Bir de anneme dedim ki köfte pişir bana ne olur. Çünkü köfteler inanılmaz şey kokuyor böyle. Köfte kokuyor. Pişti. Airfryer'de bile kokuyor evin içi. Anneciğim köfte de pişirdi. Ben de şimdi bu rüşvetlerin üstüne köpek gibi halı yıkarım. Oh. Oh. Dinleniyorum. Şimdi burada led olsaydı halıyı daha net ve daha rahat görürdük. Ya.
Neyse.
Ele hersliyim, ele hersliyim. Bak DM'den sürekli yazıyorsunuz, sonra suçlu ben oluyorum bak. 10 kişi yazmış. Evli ilk işten gelişin, evli ilk halı yıkayışın, evli ilk işten yorgun argın gelip oturuşun. Bak beni kışkırtıyorsunuz, ondan sonra da <laughs> yazınca da diyorlar ki yeter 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 yeter. Bak 10 kişi yazmış. Yapmayın, kışkırtmayın beni.
İlk <laughs> alandayım.
Ne?
Yine annemleyim.
Yine anne, evlendim ama yine anam. <laughs> Bizim akrabalık ilişkilerimiz o kadar karışık, o kadar büyük ve geniş ki her yerde karşılaşabiliyoruz. Bugün çekime gittiğim apartmanda bir akrabamız vardı ve şimdi bak size yakınlık derecemi söylüyorum. Anneannemin, dedesinin, erkek kardeşinin, kardeşinin, kızının bacısı. Tahmin edebildiniz mi? Çıkarabildiniz mi? Bak ben nasıl güzel özetledim. Anneannemin, dedesinin, kardeşinin, kızının bacısı. Doğru dedim değil mi? Evet, iyi saydım. Bana nikah hediyesi baklava yapmış da çok da güzel kesmişler bu arada. Buradan da tekrardan kendilerine teşekkür ediyorum. Anneannemin de çok yakın arkadaşıydı çünkü. Bak nerede nereye görüyor musun? İstanbul burası. Kuyruğumuz hep birbirine değiyor akrabalarımızla. Ben kaçtıkça onlar muhakkak gelip beni buluyorlar. Canım akrabalarım. Gerçekten de ellerine sağlık. Çok da güzel yapmış. Buradan da teşekkür edeyim dedim. Ya yazıktır, günahtır ya. Ben bir günlük damadım, daha bir günlük. Millet bir günlük gelinine eziyet ediyor. Benim anam oğluna eziyet ediyor.
Sütünden, kemiğinden yararlanacaksın. Karı gelene kadar.
<laughs> Aa, yanlış anladın sen onu. Gelinden faydalanman lazım, benden değil. Millet gelinle iş yaptırıyor, benim anam bana iş yaptırıyor.
İnsan yaptıracağım ben sana yaptıracağım.
Kaynanalı sen çok yanlış anlamışsın. Tövbeler olsun. Bir günlük damadı halı yıkatıyorlar ya. Zaten dün nikah gecemde bir ton temizlik yaptım.
Senin zihniyetimde geline değil oğlana yaptırırlar.
Allah'ım yarabbim. Doğru, doğru.
Çünkü nazım oğlana geçer, geline geçer.
Doğru, doğru. Sen de haklısın.
Yaparsa oğullarım yapar.
Adı kaynana değil mi işte?
Kaynana.
Kaynana şekerlik gibidir. Bir türlü sofrada yerini bulmaz. Hep sofranın altına, hep sofranın altına.
Hadi karışmışlar.
Aa! Hele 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 hele.
Merhaba.
Komşularım dayanamamış, halıya yardıma gelmişler.
Gel. Aynen. Aynen. Bak kalp yapıyor bak.
Bakalım dedik halı yıkıyormuş, görelim dedik.
Kız, Fadime.
Bu çocuğu suyu.
Halı yıkayacak mı?
Yıkar.
Hiç oralık değil baksana hiç.
Niye işi değil ki?
Yeter ki sokak olsun.
Niye ışığımız yanmıyor?
Aynen.
Bugün mermer ustamız mermeri takarken ledimizi koparmış da sağ olsun.
Ah yazık, kıyamam.
Kibar abla da diyor ki onlar evde yoklar. Diyor
Hayır.
Dedim ışık yanmıyor.
buranın ışığı yanıyor.
Peki bir şey diyeceğim. Kaynananızın sizi bu kadar sevmesi?
Aa,
Ha, nasip kız nasip insanları.
He?
benimki artık sevmesin lütfen.
Kadir onlara vermeyeceğiz. Onlar hak etmediler.
Niye?
Neden?
Bunlar cezalılar. Bunlar.
Ay bugün bunlar bir <laughs> kavgaya tutuşmuşlar.
Ne var ya geberteceğim.
İnanamazsınız.
Ama çok haklıyım Kadir. Çok haklıyım.
Anneciğim çok haklı.
He.
Haklı.
Haklı.
Haklı ama bazı bir yerde haksız.
Dur bir dakika.
Hepsinde haklıyım.
Neyse bu polemiği biraz daha dinleyeceğiz.
Hepsinde.
Aynen bir yerde haksız.
Ama duyduğum kadarıyla
Atmasaydı hiç kimsenin haberi olmayacaktı.
Değil ortalığı
Ben
bugün Kibar abla da toplanmışlar.
oğluna. Toplanmadı.
Ama şöyle spontane gelişmiş. O onu aramış, o onu aramış. Bir bakmışlar ki annem yok. O arada tabii annem de görmüş ki bunlar toplanmış.
Heh. Ama annem bizim telefonu yüzümüze kapattı.
Gel şuraya otur. Gel buraya.
Benim anam gururlu bir karı.
Gururlu.
Halbuki bu işleri sen daha çok seversin.
yani ki hayır bak şimdi
Lan bana bak.
Çağrılmadım bu polemik yaratmayı ama bu sefer anama düşün.
Kadir Bey ağzını yırtarım senin.
bak biz birbirimizi çağıran biriyiz.
Aynen.
Anneciğim bütün işin başı bu koca papaz.
Ay, onun eli
Ev sahibi o.
Pek dinle.
Ev sahibi o. Sen bütün münafıkları topluyorsun.
Bir dakika.
Bu münafığı niye çağırmıyorsun?
Yeni eve geçince huyu değişmiş Kadir.
Bir dakika lan bir anlatayım.
Gördün mü anneciğim?
Yeni eve geçince huyu değişmiş.
Bak biz buralara taşındık, huyumuz değişmedi. Kibar Hanım bir sokak arkaya geçti hem.
Kadir hele bırak. İki tane de benim halım var.
Lan insan bana bak bana.
Bir gün getireyim de yıkayalım.
Hey.
Getir. O da iki taş baş halıyı araya sok.
İyiden masum. Dur dün akşam onu da konuştuk şey. Böyle konuşuyorduk dedim ki.
Kadir Bey beni mi çekiyorsun?
Yüzü de tutuyor da baklava da yiyor, gördün.
Niye ne ettim ki?
Anam bunlar beleler.
Aha bak.
Bir bak.
Lan niye tutmuyorsun yüzümüzü, ne yaptık da tutmuyor?
Ne ettim ki yüzüm tutmuyor?
Geri
Pardon.
Bir de ben bunları bakkala verdim değil mi?
He?
Ay benim yufka yürekli anam görüyor.
Hele sen bana çevir bana. Ben sizin yüzünüz asık oldu mu benim içime bir şey oturuyor.
Hele hiç. Ama bir şey diyeceğim, anamın yaptığı zotluğun aynısını bu da yapıyor. Hatta bir sefer makarna partisi yapmıştık ya.
He, onu anan haber etmiş, merak etme. <laughs>
Selamla beraber göndermiş onu.
Haber etmiş anan onu, merak etme. Kibar abla o gün beni çağırmış diye hem onu hem de demiş ki Nesli'ye makarnayı hatırlatın demiş.
Ha evet.
Selam yollamış.
Evet bak.
O zaman kim suçluydu?
Neslihan Hanım o zaman her sette forsetti gelmedi.
Sen suçluydun.
Bunların hepsinde var bu herslilik. Bu Erzurumlarda, Bayburtlarda bir küsme huyu var evlerden arak atasporları.
Ama sen makarnayı biliyordun.
Bu suçluydu orada.
Yok yok, sen biliyordun.
Sen suçluydun.
<laughs> Gene top bana kaldı.
Hayır hayır. Sen... Ben arkaya bak.
Bir, iki, ben şu an üçüncü halıyı yıkıyorum. Hanım sultanlar.
Biz de seyrediyoruz.
Hey, açık hava sineması.
İzlemesi de güzel lan.
Seyirci de lazım.
İzlemesi iyi oluyor ama.
Ben de yıkadım. Kadir iki tane yıkadım.
Annem de iki tane yatak odası yollu yıkamış ama diyor ki bir tane fırçaladım biraz dinlendim. Bir tane yıkadım biraz dinlendim.
Ay.
Kendi kendine demiş ki ey gidi Ümran, o eskiden halıları nasıl yıkıyordun kendi kendine.
Vallahi şimdi hiç.
Eskiden ne kaldı Ömer şimdi?
Bir de annem biz suyun içine girmeyelim diyor. Lokal apartmandayken aşağı inip suyu açıp kapatıp çıkıp çıkıp iniyormuş.
Öyle yapıyordum ya.
Su böreği o, su böreği. Ben dedim ki bir gün şey... Ama su böreği yapmak için mi yaptım, başka bir şey yaptım da hamur mu arttı hatırlamıyorum.
Hamur anıkladı anıkladı hamur hiç iyi olmadı.
Bir tane ıspanaklı yapmış.
Öyle şey gibi bir hamur.
Dedim ki gel dedim tavada su böreği yapalım yiyelim. Evde tekim, o da geldi beraber yaptık ama tavada da güzel oldu Kibar abla. Ebile bir çevirmemizden hamur bir kaydı. Ta mutfak kapısının oraya.
<laughs> Yedik zaten.
Üfleyip bir daha koysaydınız.
Yedik. Ziyan mı edeceğim öyle güzel yapmış. Üfüldüğü üfüldüğü de otturduk yedik onu bir de bir güzel.
Yedik yedik. Anıklamış bir hamur açılmıyor kalın dedim Kadir biz bunu pişiremeyiz. Yaktığımız elektriğe yazık.
Bir de şey o pandemi zamanı da değil, daha bu yeniydi. Annem hastaneye bir yatmıştı ya zatürre olduğu zaman.
He he.
Süt kesilmiş, peynir yaptım.
Oy ana.
<laughs> Kalan sütün suyuna da dedim ki bu peynir altı suyu boşa gitmesin, bir poğaça yoğuralım.
Ana.
Ama Kibar abla.
Poğaça da ne poğaça? Bile bileyim 5 kilo un gitti da.
Bak suyu bitireceğiz diye 10 kilo un yedim.
Ele bir hamur yoğurdum
Fırına
Nesli diyor ki
ki.
verseydiniz de ekmek yaptırsaydınız.
Kadir bu hamurun sonu gelmeyecek. Aynı şey Kemal Sunal'ın fırın hamuruna geldi.
Esnaf gelmiyor.
Himmet abi.
Haber hamur gönder.
Yok et yok et Kadir yok.
Un kattıkça un kattık. Kaç tepsi poğaça çıktı.
Bak ertesi gün ondan Ümran'a pişirdim yağlasın yesin diye tavada yaptık bunu. Kaç tava?
<laughs> Bitmiyor hamur. Ele bir peynir suyu.
Hamur bir.
Hayır fırına götür de size ekmek pişiriversinler bari.
Vallahi ki billahi ki bitmez bir hamur çıktı ki.
Hiç aklınıza gelmedi mi?
Babacanı çıkar çehre. Bereketli hamurmuş, gördün mü?
Çok böyle oldu bitti ile şeytanısın sen. O aklın keser kesmez şeytanlıklar var.
<laughs> Gözlük bir açık oğlan olmasa.
<laughs> Hem de nasıl hem de nasıl.
Bak dedemi babaannemi bana bırakıp gitmişler.
Başka uşak olsa leluko olur.
Yok canım, ben şimdi bizimkileri bile bırakamayız.
Bir günde şey... Sen ama hastanede miydin, bir yere mi gittin acaba? Elif niye evde tekti o zaman? Yumurta pişirme dedi bana. O sen neredeydin?
Şeyde niye mi gittik?
Ama ben evdeyim.
Olsun.
He tamam.
Hastalandım bir.
Hastalanmış ama öyle kötü olmuş ki ben de dedemlerdeyim, anneannemlerde kahvaltı.
Bunu aradım.
Bir telefon açtı ki ben dedi ölüyorum yetiş. Hatta dede
Ben ama aşağıda zannediyorum. Bu ne dedesi günden. Dedim Kadir çabuk gel, ben çok kötüyüm. Ama bayıldım esnaftan tuvaletin orada.
ben de ele hersinden kalktım ya, dedem bile korktu ki bir şey mi oldu diye. Gittim ki bu öğre öğre zaten kendinden geçmiş. Beraber Hacı teyzeyle birlikte şeye gittik.
On.
Onko'ya gittik. Neyse serum merum.
Ay Kadir onu hiç hatırlatma.
<laughs>
Alttan diyorum ki Kadir beni götürüyorsunuz ama para yok. Onko'ya götürme.
Serum takılacak. Serum takıldı. Neyse boyuna dönüyor buralar. Sonra bunu tekerlekli sandalyeye bindirdim. Ben tekerlekli sandalyeye eve getireceğim. <laughs> Refakatçi gibi.
Dedim ben ona binmem.
Eve geldik, Elif de acıkmış. Bana dedi ki bana dedi lılık yumurta yap.
Yumurta bandırması.
Yok yumurta banması yap.
Bandırması.
Düşünüyorum düşünüyorum. Kız Elif yumurta bandırması ne? Diyor ki bana yumurta bandırması yap.
O çocuk da o saate kadar aç bekliyor.
Ay bu fırçanın sesi sanki Zeki Müren'in kaseti. Öyle güzel geliyor.
Tövbe estağfurullah. Sabun sürdüğüm gibi iki elinden kedi.
He?
Sabunu iki elinden sürüyorum ya.
He.
Fırçayı da iki elimle.
Halıda hızımı alamadım. Hazır sıcak suyun deterjan içindeyken sepetteki bütün çamaşırları döktüm. Onları da elde yıkadım. Nesliciğim de duruladı. O da şimdi asıyor bir yandan. Akşam aktivitesi. Ve elimde görmüş olduğunuz yer bezim. Bunları da özellikle makinede yıkıyorum. Kaynar kaynar ilk günkü beyazlığını korusun diye. Bütün halılar bitti. Evin her yeri halı. Bunların hiçbiri benim değil bu arada. Ben kendi halılarımı yeni yıkamıştım. Annemin halılarıydı. Nikahtan sonra temizlik yaptığı için halılarını da bana yıkattı. Ben de hazır elimdeymişken akşam çamaşırlarını da aradan çıkarttım. Bedava kimseye çay yok. Bak iki dilim baklava bir çamaşır, iki dilim. Neslihan Hanım çamaşır asmayı bu arada çok seviyor. En büyük hastalığı çamaşır silkelesin silkelesin assın.
Evet çok.
O yüzden ben de o favori işi ona verdim. Allah sen bilirsin. Kübra abla da içeride namaz kılıyor günahlarını affettirmek için.